Fora Games.
Bu oyunu seveceğim. Fora Games'ten herkese selamlar arkadaşlar. Ben Forali Foro. Bildiğiniz gibi en son e, G T A beş serbest modda nerede kalmıştık? Ejder ile arkadaşlar Franklin'i e, berbere götürmüştük. Ve gördüğünüz imajda saç sakal formatıyla e, yeni bir style'a, e, yeni bir stille oyunumuza sunmuş olduk arkadaşlar. Bugün şöyle yaklaşık bir part video daha çekeceğim arkadaşlar, bir bölüm daha. Hemen atlayalım. Neler yapalım arkadaşlar şu an ben de bilmiyorum ama görünce aklımıza gelecektir diye umuyorum.
Pinche mamaverga.
What the fuck?
Evet. Arkadaşlar şöyle yavaştan ben başlayayım oyuna. İç mod kullanmak bu arabada fena değilmiş arkadaşlar. Bu arada onu fark ettim yani, e, en azından yol görüşünüz biraz daha düzgün diyebilirim. Arkadaşlar G T A beş dediğim gibi harika bir oyun demiştik en son. Ee, ne yapalım arkadaşlar? Farklı bir şey yapalım bu bölümde diye düşünüyorum. Şöyle bir haritamıza bakalım isterseniz. Ee, ayrıca bu arada bir de e, şey görev modumuz olacak. Arkadaşlar şurada bir sprey var. Neciymiş kendisi? Evet. Kostüm diyor ama kostüm mü bilmem. Arkadaşlar şu spreye bir gidelim. Ne olduğunu öğrenme amaçlı. Bu arada paramızı da söyleyeyim arkadaşlar. iki yüz yirmi dolarımız var. Dinar diyecektim az kalsın. Aklım Mount Blade'e gitti. <laughs> Dolarımız var arkadaşlar. Evet. Aracımızın iç göstergesinden kullanıyorum.
He got in the bed smelling like sex.
Fena bir araç değil arkadaşlar ama şu motor kadar iyi olamaz.
Look out the way.
Evet. Arkadaşlar güzel bir motor gördüm. Yolculuğumuzun kalan kısmına motor bisiklet ile devam edebiliriz. Kaskımızı da taktık bu arada. Bir de günahımız oldu arkadaşlar.
Report a vehicle theft west the Los Santos Gun Club.
Bir günahımız oldu.
Just what I need, police.
Ama atlatacağıma inanıyorum. Evet. Arkadaşlar en çok ben motor ve iç panelden sürmeyi seviyorum. Bilmiyorum ama neden. Bana böyle çok action dolu geliyor. Sese bakın arkadaşlar, ses bir kere harika yani. Ses için oynanmaz mı bu oyun? Evet. O haritadaki spreye gideceğim bugün. Neymiş bu sprey? Öğrenelim. Ben de bilmiyorum arkadaşlar. Bildiğiniz gibi ben de oyuna yabancıyım. Of, felaket düştü arkadaşlar. Şu kaskı fırlatıp atsa keşke.
Shit, that hurt.
Çünkü görüşümüz biraz şey yapıyor. Arkadaşlar fena vurdum. Neden? Çünkü şuradan yanlış gitmişim. Biraz dış moddan kullanayım. Evet. Dış moddan kullanıyorum arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ee, Hop. Bu arada arkadaşlar polisler peşimde. Onu da eklemek istiyorum.
Man, screw this.
Evet.
Dispatch, we got a visual on the perp in pursuit.
Ah! Helal olsun be şerefsiz polis.
Dickhead.
İşte sanırım öleceğiz ama. Evet. Şerefsiz polisler bizi busted yaptı arkadaşlar. Ama navigasyonda, yani haritada işaretlediğimiz e, işaret kalkmadığı için büyük ihtimal hemen ben oraya e, gideceğim. Şu sprey neymiş görelim. Küçük bir mini bir bölüm olsun arkadaşlar bu da. Yani hiç olmadı arkadaşlar. Çok zoruma gitti. Polis bizi mahvetti arkadaşlar. Bakın şurada bir araç duruyor ışıkta veya kenarda park edildi sanırım. Nasıl bir araçmış bakalım, alınabilir mi? Evet, fena değilmiş ama arkadaşlar başka alternatif yok.
Oh, I ain't see shit.
Evet. İkisi basında ikisini de anlamadım arkadaşlar. Acaba içten nasılmış bakalım. İçten de fena değilmiş arkadaşlar da süper de değil tabi. Yani çok da hoş olduğu söylenemez. <laughs> Evet, ne yapacağım arkadaşlar şimdi? Şu sprey ne olduğunu öğrenmeye çalışacağız. Ee, keşif aşamasındayım şu an zaten oyunu. Hani ben de tam neyin ne olduğunu bilmediğim için. Ya araba modifiyecisidir ya da boyacısıdır gibi umuyorum ben ama bakalım ne olduğunu görelim arkadaşlar. Birlikte görelim. Evet. Aracın kullanımı biraz zor gibi arkadaşlar. Araba tipsiz olduğu gibi. Ait! Sıyırdı. Tipsiz olduğu gibi arkadaşlar araba ayrıca kötü de gidiyor. <laughs> Oo.
Cock-sucking asshole.
Arkadaşlar. Bence bu araç daha tatlı.
Out the car, nigga.
Bu da B M W olsa gerek arkadaşlar da. Biliyorsunuz e, isimlerini vermediği için G T A beş orijinal markasını kullanamadığı için tam bilemiyoruz.
Why do you even exist?
My ride, dog.
Amacım motora çarpmaktı ya.
What the hell?
Motor siklete çarpmaktı amacım arkadaşlar. Şu motor almazsam olmaz. Arkadaşlar bu arada fark ettiğiniz ama motor gibi dayanamıyorum. Düşmedi mi? Vallahi adam helal olsun. Adam <laughs> bayağı dayanıklı arkadaşlar. Şu an haritadan uzaklaşmama rağmen o motorun peşine düşeceğim arkadaşlar. İnatlaştım. Nereye kayboldu adam? O adam yardırdı gidiyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ah!
This don't make no fucking sense.
Lanet olası zenci. Arkadaşlar artık kaçamaz. Artık kaçamazsın dostum. O motoru alırım.
What in creation?
Evet arkadaşlar. Oha, arabayı alıyor ya. Arabayı alma. Şunu al. Oo arkadaşlar, motor tam bir hayvanmış ya. Bakın burada Satuhi falan yazıyor. Herhalde bu Suzuki arkadaşlar. Evet, Suzuki motorun tırcı da hiç acımadı. Suzuki motorun arkadaşlar şeyi bu. Ee, çakması <laughs> diyormuşum. Gayet de çift egzoz. Evet arkadaşlar, benim sevdiğim motor bu olsa gerek sanırım. Sesini de çok seviyordum.
What the fuck?
Arkadaşlar şu kaskı fırlatmam gerekecek çünkü
Yo, bitch, you turfed up? Yo, Franklin, what up, family?
e, kaskla görüş şey oluyor arkadaşlar ya, ben pek beğenmiyorum yani. Fırlat artık şu kaskı. Evet. Çıkar şu kaskı. Atla motora ve bas hemen ki takma.
You are late.
Evet, taktırmadım arkadaşlar. Bu sefer görüntü biraz siyah gözükmeyecek, evet. Kaskı takınca arkadaşlar cam renginden dolayı e, şey oluyor. Of. Şuna bakın arkadaşlar. Uuu bebeğim.
Man, that's dumb luck right there.
Arkadaşlar cidden harika bir motor. Bence oyunun en iyi motoru budur yani. Çakma Suzuki. Freni de gayet iyi tutuyor. Şöyle de gösterebilirim. Bakın bayağı yatmış pozisyonda kullanıyor motoru. Evet, gayet güzel bir motor arkadaşlar. Ee, ne yapacağım arkadaşlar? Bu spreyli bölüme gidecektik en son. At! Az kalsın uçuyorduk arkadaşlar. Spreyli bölüme gidecektik. Ee, hemen gidelim bakalım ve ondan sonra da bölümü sonlandırmış olayım arkadaşlar. Kırmızı motor. Bu bölümün aslında adı kırmızı motor mu olsa arkadaşlar? Şuna bakın, güzelliğine bakın. Evet. Cidden harika bir araç arkadaşlar. Yani bayağı güzel. Nereymiş bu arada sprey? Hemen şuradan gireyim.
Oh, I hit him so hard, my bitch.
Evet. İşte sprey dediği yer Auto Repairs diyor. Yani yirmi dört saat açık olan araba tamircisi. Bu arada uçak geçti.
I got a sweet gig.
Evet, içeri giriyorum arkadaşlar.
Chalo.
Şu an içeri girdik. Suzuki Hachiway falan diyor arkadaşlar. Bildiğimiz bu Suzuki ya. Shih Tzu mu bir şeyler demiş de anlamadım. Bak arkadaşlar burada tamir diye bir özellik var. dört yüz dolar istiyor. Bizde o kadar para yok. Girmiş olsak ne varmış? Ee, hadi hadi diyor ama arkadaşlar. Şu an paramız olmadığı için sanırım bir şey gözükmüyor. Evet arkadaşlar, e, haritadaki spreyin artık motosiklet veya araçlar için yani modifiye merkezi veya işte araba bakım yeri olarak da adlandırabiliriz arkadaşlar. Ee, burada yalnız niye böyle yapmış anlamadım. Ee, tamir diyor, onda para yok zaten arkadaşlar. Ee, çıkıyorum o zaman ben.
What if my wife replaces me
Evet.
I know.
at my job?
Kuru kuruya geldik, kuru kuruya gitmiş oluruz arkadaşlar.
Oh, yeah.
Yani e, fena bir bölüm değildi arkadaşlar. Fena bir bölüm değildi. En azından bu kırmızı motora sahip olduk. Bir sonraki bölümde yine bu kırmızı motorla oynarım büyük ihtimal. Bakın ve şurası su muydu?
How's it hanging?
How's it
Are
Evet, su.
going?
you for real? I should knock your fucking head off.
Suda lastik yakıyor mu acaba? Daha mı iyi yakıyor?
Yeah, none of your fucking business.
Arkadaşlar su da fırlatıyor gördüğünüz gibi bakın. Eğer bahçe sulamak isterseniz <laughs> bu motorun arkasından faydalanabilirsiniz. Arkadaşlar şunun güzelliğine bakın ya. Şu çakma Suzuki sevilmez mi arkadaşlar? Bakın harika olmuş ya motor. Ben cidden çok sevdim. Evet arkadaşlar, bölümü artık böyle bitireyim istiyorum. Arkadaşlar bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Foro Games kanalını takip etmeyi unutmayın. Ee, biliyorsunuz arkadaşlar Mount Blade and Warband ve o lastiği patlattık bu arada. Jant üzerindeyiz. Mount Blade Warband ve e, G T A beş videolarıyla karşınızda olacağım bundan sonra. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.